Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Bugün gençler trigonometrik bir soruya ne yapacağız? Geometrik bir tane yanıt vereceğiz. Toplam farkla da yapılabilir ama gençler bu sorudaki sin elli dört eksi sin on sekiz, bu elli dört ile on sekiz bize düzgün bir çokgenin tanıdık açıları gibi gelebiliyor ki özellikle elli dört sanki öyle duruyor gençler. Şimdi diyorum ki arkadaş ben buraya geleyim. Bir ayrıtının uzunluğu bir birim olan düzgün bir tane beşgen çizeyim. Geldim düzgün beşgenimi çizdim. Her bir ayrıtını bir birim aldım. Her bir ayrıtını bir birim alıyor olmamın sebebi birim çemberin üzeri içindeki gençler, biz hipotenüsü bir olan dik üçgeni kullandığımızda açının karşısı sinüs, komşusu ne oluyordu? Kosinüs. Bu özelliği kullanmak için bir ayrıtını bir olarak aldık. Şimdi düzgün çokgenlerde dış açı nasıl bulunuyordu? üç yüz altmış bölü n'le. üç yüz altmışı beşe böldüm, yetmiş iki oldu. Demek ki benim bir dış açım kaç arkadaş? yetmiş iki. O zaman benim iç açıma kaç kaldı? yüz sekiz. O zaman diyorum ki şuradan ben geleyim birleştireyim köşegenimi, ikizkenar üçgenimi yakalayayım. O zaman burası bana otuz altı otuz altı olsun. yetmiş ikiyi ne yaptım arkadaş? İki eş parçaya böldüm. Sonrasında ben neyi de biliyorum arkadaş? Bu düzgün tekgenlerde bu tepeden ben köşegeni aşağı indirdiğim zaman bu ne yapar? Hem alt tabanı ortadan ikiye böler gençler, hem de tepe açıyı ne yapardı bize? Açıortay. elli dörde elli dört. Bak buradan açılarımdan birini yakaladım. Şimdi burası da ne olmak zorunda? doksan derece olmak zorunda. Bak hipotenüsü bir olan açıyı yakala, daha doğrusu uzunluğu yakaladık. O zaman diyorum ki bu elli dört açısının karşısı bana neyi verir? Sinüsü. Yani şu mesafem benim için ne oldu? Sinüs elli dört oldu. Şimdi devam ediyorum. Şimdi bunun bir kenarı yüz sekiz, daha doğrusu bir açısı yüz sekiz miydi? otuz altısı buradaysa ne oldu gençler? yetmiş ikisi de buraya kaldı. Ben diyorum ki bunu şöyle devam ettirelim. Devam ettiriyor olmamdaki sebep ne yapacağım? Dikdörtgen oluşturacağım. yetmiş ikisi buradaysa buraya ne kalır? on sekiz. Bak yine ne yakaladık? Hipotenüsü bir olan bir tane dik üçgen. O zaman açının karşısı bana neyi vermeli gençler? Sinüsü vermeli. Bak ne yakaladık? Dikdörtgenimizi. Bir kenarı ne bunun arkadaş? Sinüs elli dört. Eşit olmalı karşı kenarına. Karşı kenarında ne var? Sinüs on sekiz artı bir bölü iki. Attım on sekizi içeri. Sinüs elli dört eksi sinüs on sekiz. Ne geldi o zaman gençler bize? bir bölü iki. Geldik C'yi işaretledik. Kendinize iyi bakın. Matematikle kalın. Çok ders çalışın. Hoşça kalın.